Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Günaydın. Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz, huzurunuz bol olsun. Güzel bir pazar diliyorum. Bugünkü kahve falımızda niyetlerinizle alakalı neler var? Sizler için niyetlendim. Umarım keyifli, sağlıklı, saatli güzel bir pazar. Dinlenerek geçireceğiniz güzel bir pazar olur diyelim aslında. Bağlayayım hemen konuyu. Bakalım falımızda bugün için neler var? Hane içerisinde anlaşılamayan bir konu, yani karşılıklı anlaşamadığınız bir konu görünüyor. Şöyle ilişkilerle alakalı birlikteliğinizde sanki böyle bir şeye karar vermeye çalıştığınız bir süreç içerisinde görünüyorsunuz. Niyetlerle alakalı arada kalmış bir konunun iki tarafında adım atması gerekiyor görselleri çıkmış. Yani sizin de adım atmanız lazım, onun da adım atması lazım. Bir karışıklığın toparlanması lazım. Fakat taraflardan birisi diretiyor, inat ediyor, yapmam diyor ya da birilerinden akıl alıyor ve adım atmakta zorlanıyor görselleri var. Sizin böyle bir süredir bu konuyu uzattığınız, kafanızda bir türlü ayaklandıramadığınız, konunun ayaklarının yere basmadığı ve karşınızdaki kişi aslında inat eden de görünüyor. Onun da aynı zamanda konuları biraz daha böyle önünüzde karıştırarak yük ettiği görselleri var. Bununla alakalı arkadaşlar çok yakın zamanda çok güzel bir gelişme yaşayacaksınız bir kere. Birincisi bu. İlişkinizde çözemediğiniz kanca haline gelmiş, takılmış bir mevzu ve bu mevzuda önünüzde duran sevdiğiniz eşiniz, birlikte olduğunuz insan her kim ise onu kenara çekip bir başlangıç yapacaksınız bu konuda. Fakat bu başlangıçta karşınızdaki inat etti dedim ya, hep bir çıkıntısı var, hep bir kancası var konuya. Ya lafla bir kanca takmaya çalışıyor ya konunun içinde konuşarak bir kanca takmaya çalışıyor ve siz bu ilişkide sanki böyle sürünerek, hani tırnaklarınızla kazıya kazıya devam etmeye çalışacağınız bir süreçte görünüyorsunuz. Tahammül etmeye çalışıyorsunuz, olanı kabul etmeye çalışıyorsunuz ama hep böyle bir eliniz çamurun içinde görünüyor arkadaşlar. Yani yapmaya çalıştığınız, kurtarmaya çalıştığınız neyse aslında kazıya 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 canınız yana yana da demek oluyor bu. Bir yola doğru devam ediyorsunuz. Şimdi yakın zamanda iyi bir haber aldınız ama almış olduğunuz bu iyi haber böyle kısa süreli görsellerinde çıkıyor. Sonrasında tekrardan aynı çamurun içerisinde elleriniz bulanmış bir şekilde yolunuza devam edeceğiniz görünüyor. Ve ta ki buraya kadar. Bu da tahmini 1,5 ay sonrası olarak görünüyor. Artık burada konu her neyse iki tarafında birbiriyle devamlı tartıştığı, sorunda alma verme dengesinin de olmadığı, çözülemeyen bir mevzuda tartışma yaşayacaksınız. Ve bu tartışma öyle bir gün iki gün sürmeyecek. Bayağı böyle aralıklarla konuşmaktan çok tartıştığınız, işte olayı çözmekten çok daha da çok aslında böyle karıştırdığınız bir süreçte görünüyorsunuz. Karşınızdaki kişi sanki yatmış, hiçbir şey yapmak istemiyor. Siz onun üstüne çıkmış, onu kaldırmaya çalışıyor olarak çıkıyorsunuz. Ve her kaldırmaya çalıştığınızda sanki o biraz daha böyle bir çamurun içine batıyor. Ya birisini kurtarmaya çalışıyorsunuz, bir sıkıntısı var ama onun takati mi kalmamış, isteği mi yok, mecali mi yok. Hani sizin vermiş olduğunuz emeklerden karşılık alamayacağınız bir kişiyle birlikte görünüyorsunuz. Ve burada zaten gördüğünüz gibi şurada noktasal olarak artık bağlanmış, böyle iyicene yumrulmuş bir ilişkinin hani kanı kalmamış gibi bir görsel var. Mecali yok. İlişkinin devam edebilmesi için yeterlilik yok görselleri var. Ve bu da aslında sizin bir yöne savrulmanızı onun başka bir yöne savrulmasıyla bitecek görsellerinde çıkıyor ne yazık ki. Çok fazla emek verdiniz, vermeye de devam edeceğiniz ama bu emeklerin karşınızdaki kişinin yetersizliklerinden dolayı boşa çıkacağı görselleri var sözünüz. Bir de gene falımızda aile içerisinde bir anlaşmazlık görseli var. Burada aile içi diyorum çünkü şöyle çıkmış. Sizin aileniz eşinizin ailesinden birileri ya da sizin ailenizden birileri. Ortada bir şey var, sanki aynı çizgide buluşmaya çalışıyorsunuz ama siz ak derken o kara diyor gibi bir görsel var. Hani bu konu miras mı, bir mal mı ya da başka bir şey nedir bilemiyorum, onu şekillendiremiyorum burada. Bu konuyla alakalı bir niyetiniz varsa aslında umut ettiğiniz, beklenti içinde olduğunuz bir haber arayışında görünüyorsunuz. Hani karşı taraftan bir haber gelsin de şu işimi halledeyim. İşte ailenin içerisinde şimdi miras mı acaba diye düşündürtüyor beni ama böyle dolanmış, yamulmuş, yumrulmuş, böyle orada sıkışıp kalmış bir konu. Şimdi bu konuda siz bir kişiden destek alıyorsunuz ama bu kişi sanki onların taraftan birisi. Ve onların taraftan bu kişiden destek aldığınız an önünüzde çok da umutlu olmadığınız, hani böyle ya bunu dedi ama ne kadar olur, olur mu ki diye böyle bir tereddütle yaklaştığınız bir süreciniz olacak önümüzde. Bu haberin aktif olmasıyla birlikte siz ister istemez, ayaklarınız biraz geri geri de gidiyor, İster istemez bu yola çıkacaksınız. Fakat bu kişi karşı taraftan dediğim gibi kimisi bu konuyla alakalı aydınlığa çıkartacak, yolu açacak ya da konuyu çözecek kişi olarak görünüyor. S harfini orta yollu görüyorum. Bu kişinin isminde S harfi de olabilir. Bir de yeni ilişki başlangıcı var burada. <coughs> Çok özür diliyorum arkadaşlar. Sanki böyle bir 5 kişilik bir grup masada oturuluyor. Dışarıdan birisi geliyor. Burada bir yeni bir aşk görseli var ama bunun için biraz zamana ihtiyacınız var gibi bir görsel. Hani sizin arkadaşınızın tanıdığı birisinden bir istek, bir teklif, bir dilek gelebilir ama daha zamanı var olarak çıkıyor. O kişinin de elinde bir yıldız var. Hani resmi bir işte mi çalışıyor acaba diye düşündürttü beni. Böyle kafası uzun, boynu uzun bir görselde çıkmış.
Şimdi bugün iş konularıyla alakalı neler var derseniz, iş konularında elinizi böyle bir şeye bulaştırmışsınız. Bir evrak bekliyorsunuz. Ama bu evrak için zamana ihtiyacınız olduğunda farkındasınız. Burada yalnız çok emek vermiş, artık emek vermeyeceğim dediğimiz bir süreçte görünüyorsunuz. Hani artık sonuç bekliyorum. Bir yardım beklentisi de var orada ama konunuz neyse iş ve para konularında bugün için hani sizin şöyle boyunuzu bir olarak değerlendirsem, önümüzdeki süreçte çok ciddi anlamda bu evrağı almak için, hani yüzdüm sonuna geldim diyorsunuz ama bu evrağı almak için ciddi bir çaba daha sarf etmek durumunda kalacaksınız. Hani ben bunun böyle sonuçlanmasını beklemiyordum. Daha kısa yoldan olması gerekiyordu. Bir an önce çözülmesi gerekiyordu dediğiniz bir mevzu, hani sıfır artık sınır, hadi aldım alacağım sonucunu dediğiniz bir konuda en az 2,5 hafta daha uğraşmak durumunda kalacaksınız arkadaşlar. Burada evrağı böyle sırtınızda almışsınız. Hala daha çözmeye çalıştığınız böyle yılan olmuş bir görsel çıkıyor. Ellerinizle gene aynı şekilde birilerine giderek bir şey yaparak bu evrağı tam olarak üstünüze alacaksınız. Bunun için de bir zamana ihtiyacınız var. Yani burada işinizle alakalı bir terfi mi diyorum? Hani terfiyi aldım diyorsunuz ama biraz daha uğraşmanız lazım. Sanki hemen elinize geçmeyecek. Ya da işe başlayacağım diyorsunuz, hemen başlamıyorsunuz. 3 hafta sonra görselleri çıkıyor. Hatta burada sizden yaşça büyük bir kişiyle karşılıklı konuşmanız, ondan sonra rahatlamanız ve evrağı ya da belgeyi elinize aldığınız görselleri var. Bu aslında biraz yeni başlangıçlarla alakalı duruyor. Bunun haricinde neler var derseniz bir paranız var. Çok temizde 5 rakamı ve 8 rakamı var bunun yanında. Hani böyle bu da aslında temizde de bir 16 var. 5. ayın 16'sı, 8. ayın 16'sı gibi bir para bu aralıklarda. Bir para sizin aslında elinize düşmüş. Yani hak etmiş olduğunuz bir parayı çekeleye çekeleye bugüne getirmişsiniz ama elinize geçememiş. Bir alacağınız var. Bununla alakalı Ağustos sonu diyebilirim aslında. Ağustos sonu sanki bir kişi eliyle alacak, getirecek size o parayı. Siz yalnız o parayı alıp cebinize koyamıyorsunuz. Burada 3'e böldüğünüz 3 farklı alanı o parayı atacağınız ama gözünüzden keyif gözyaşının da düşeceği görselleri var. Hatta burada biraz ani bir durum söz konusu olabilir. Haberiyle birlikte arkası arkasıya parayı aldığınız, hop gönderdiğiniz, özellikle iki ana borç haricinde de küçük küçük parayı harcadığınız, <laughs> elinizde de bir şey kalmadığı görselleri var aslında. Peki tabağınızda neler var? Şunu şöyle yapalım da bir sıkıntılar gitsin.
Tabağınızda neler çıkmış? Şimdi gene aynı görseller biraz daha yakın bir şekilde burada görünüyor. Bakın sağ taraf iş ve para konuları. Aslında hedefiniz doğrultusunda sırtınızda yüklerinizde, yani borç yükleri olabilir, işinizle alakalı yükler olabilir. Bunları aldığınız, çok dik, net olan, aslında farkında olduğunuz bir süreci geçireceğiniz görünüyor. Burada bir konuşma, konuşmanın akabinde bir yolculuk, akabinde de bir topluluk içerisine giriyorsunuz. Sanki bu topluluk böyle yan yana geçmişler de sizi bekliyorlar gibi bir görsel var. Burada süreç olarak biraz bugün için ters baktınız ama sonrasında daha ılımlı, daha olumlu bakacağınız bir süreç görseli de çıkıyor. Yani bugün aslında iş konularıyla alakalı bir niyet tuttuysanız biraz kafanız karışık. Hani size teklif edilen konulara da ters bakıyor olabilirsiniz. Ama şöyle bir 15-20 gün içerisinde bazı konuşmalar yapacak ve bu konuşmalar doğrultusunda da bu çok da istemediğiniz, biraz ters baktığınız konuya daha bir yönelmiş görünüyorsunuz. Bu yönelim de aslında önünüzde 3-4 kişinin böyle dimdik ayakta, hani esas duruşta sanki duruyorlar, durduğu bir alana geçtiğinizi gösteriyor. Artık burayı siz kendi hayatınızda monte edebilirsiniz. İlişkilerde karşınızdaki kişi çok fazla konuşuyor görselleri var. Mesela hemen buradan bir vereyim. Kafasında büyüttüğü hem maddi hem manevi konularla alakalı çok fazla tartışılan görseller var. <clears throat> Yakın zamanda hatta bir tartışma olmuş. Ama hani böyle gene yakın zamanda güzel geçecek bir süreciniz var. Fakat iki konuda gene aynı şekilde aynı konular yeniden önünüze geleceği ve tekrardan tartışacağınız görünüyor. Burada sanki sonrasında hani bir ay içerisinde bir topluluk içerisinde olacağınız ve bu topluluktan sonra özellikle hanenizde daha bir dinginlik, daha bir sakinlik olacağı görselleri var. Sanki bir karışıklıktan çıkmış, toparlanamıyorsunuz ama bir karışıklığa daha girip ondan sonrasında anca toparlanacağınız görselleri çıkıyor. Tatiliniz uzun geçiyor anladığım kadarıyla. Hanede bir dağınıklık var çünkü görselleri çıkmış. Gördüklerimi sizlere iletmeye çalıştım. Umarım duyduklarınızdan keyif almışsınızdır. Söylediklerimiz güzel olanlar tabii ki yolumuza düşsün, ışık olsun, yolumuzu aydınlatsın diyelim. Bugünkü falımız da bu kadardı. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz ve yorum yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.